Kasabanın yenisi.
Pekala çocuklar, size en yeni öğrencimizi tanıştırayım. Ailesi kasabaya yeni taşındı.
Herkese merhaba. Benim adım Marin. Umarım hepimiz dost oluruz.
Elbette Marin.
Her neyse.
Hoş geldin dostum.
Memnun oldum.
Sizce Marin nerede otursun?
Burada Alto'nun oturduğu sırada.
Ne? Çok sağ ol.
Ama Marin burada yeni.
Ama,
Bir kez olsun kibar olamaz mısın?
Peki Alto, yerini Marin'e verir misin?
Tabii.
Hey, bu ne tür bir kitap?
Bu benim balık yapıştırmaları koleksiyonum.
Vay, hiç bu kadar yapıştırmayı bir arada görmemiştim.
Ha.
Benim de odamda balıklar hakkında bir sürü kitabım var.
Ama Alto, bu senin kitapların gibi değil. Marin'inki daha güzel.
Hı? İkisi de balıklar hakkında. Ben bir fark göremiyorum.
Tamam çocuklar, bu ders kitaplarını dağıtmayalım. Aa,
Hı? Hı?
Dikkat et.
İyiyim.
İyi misin?
Tam zamanında yetiştin dostum.
Vay canına Marin, çok hızlısın.
Odanın diğer tarafından gelip onları yakaladın. Eminim ki Alto ile yarışabilir.
Hı? Hı? Ben de o kitapları yakalayabilirdim.
Vay canına, bu rüzgar gülleri çok hızlı dönüyor.
<laughs> Bu vadide akıntı hızlıdır. O yüzden rüzgar güllerinin hızlı dönmesi için çok iyi bir nokta.
Çocuklar, ben geldim. Aa, Marin.
Alto, çok geç kaldın.
Hey, yalnızca dördümüz olacaktık hani.
Marin'de varken daha eğlenceli oluyor.
Ne zamandan beri bizden oldu bu?
Yerlerinize başla.
Ha?
Vay canına, rüzgar gülünün ne kadar hızlı olduğuna bak.
Çünkü ışık hızında gidiyor.
Tarihin en hızlı deniz atı.
Ha? Ha? <laughs> Benimki de çok hızlı. Ha? Ha?
Bir kez daha döndür.
Ben gidiyorum. Yani Marin şimdi herkesin en iyi arkadaşı mı oldu? Hı.
Uslu durun çocuklar. Sanat dersi için malzeme toplamalıyız. Hanginiz bana yardım etmek ister?
Ben isterim. Ha? Hızlı olsa niye olur Marin?
Ben ederim öğretmenim. Ne yapmamı istersiniz?
Ama
Benimle gel Marin. Oo, yardım teklifin için teşekkür ederim Alto.
Ha?
Çok hızlı yaptın Marin. Sen en iyisin.
Aa, hadi ama.
Bence Marin Alto'dan daha hızlı olabilir.
Ne? Benden de mi daha hızlı?
Hadi kimin daha hızlı olduğunu oylayalım. Marin mi Alto mu?
Vivi.
Aa, hadi ama Alto bizim şampiyonumuz.
Buldum. Neden Alto ve Marin'i yarıştırmıyoruz?
Yarış mı?
Vay, eğlenceli de olabilir, kötü de.
Ne diyorsunuz çocuklar?
Onu denediğine pişman edeceğim.
Alto'ya uyarsa ben isterim. Alto.
Evet, herkes istiyorsa yapalım o zaman tabii.
Vay
Vay, harika. <laughs> Pekala, parkurunuz bu. Okuldan başlayacaksınız, sonra Gogo'nun babasının dükkanına, oradan polis istasyonuna, oradan Vivi'nin evine, son olarak da buraya parka geleceksiniz. Her nokta iki bayrakla işaretlenecek, tamam mı?
Tamam.
Tabii.
Bayrakları bitiş çizgisine getireceksiniz.
Hadi Alto, hadi Marin.
Aynısı.
Yerlerinize.
Dükkana nasıl gidileceğini unuttum.
<laughs>
Sence yarışı kim kazanacak?
Mütevazı fikrime göre.
Marin'in kazanacağına eminim.
Ah, yakında öğreniriz. İşte geliyorlar.
Marin, sana güveniyordum. Sen muhteşemsin. Marin'in Alto'yu yeneceğini biliyordum. <laughs>
Belli oldu. Okulun en hızlı çocuğu sensin.
Çocuklar, iyi günümdeydim sanırım.
Kaybettiğime inanamıyorum. Arkadaşlarım bir kaybeden olduğumu düşünüyor. Yarışı kazanmalıydım. Ha? Belki her şey bitmemiştir.
Marin'in Maceraları.
Kendimi geliştirmem gerekiyor. Hepsi bu. Köşelere o kadar hızlı döneceğim ki Marin'in başı dönecek. Enerji yosunu!
Ne? Bir yarış daha mı istiyorsun?
Doğru. Sis kanyonunda yarışmak istiyorum.
Sis kanyonu mu? Hayır, o yol çok dar ve çok keskin dönüşleri var.
Ha? Aa, Alto, yeniden yarışmayı kasabada yapmaya ne dersin?
Kasabada yarıştık zaten. Ben zor bir yarış istiyorum.
Aa, zor bir yarışma.
Evet. Gemi gemiye. Evet. Var mısın yok musun?
Pekala, hadi yapalım.
Güzel. Okuldan sonra Sis kanyonunda buluşalım. Yenildiğini bil Marin.
Öyle mi? Neden önce yarışmıyoruz Alto?
Hı? Hı? <laughs> Ve başla!
Vay canına, Alto kesinlikle daha hızlı.
Belki rejimini değiştirmiştir.
Hadi Marin.
İyi geceler de küçük adam. <laughs> İşte yaptığım antrenman işe yaradı.
Geliyorum. Yakalasan iyi olur.
Olamaz. İmkansız. Benim için çok dar değil.
Benim için de.
Ha? Ultra enerjiyi kullanma vakti geldi. Hop! Enerji yosunu! Dur, dur. Yön veremiyorum. Yön veremiyorum.
Çok tuhaf. Neden geri dönmediler?
Endişelenme. Her an burada olabilirler.
Umarım kötü bir şey olmamıştır.
Bu çok kötü oldu.
Alto, sorun nedir? Oradan çıkamıyor musun?
Şaka mı ediyorsun? Bu benim stratejim.
Olamaz. Yardım için çocukları çağırayım mı?
Yok bir şey, ben iyiyim. Git buradan. Biz yarışıyoruz.
Emin misin?
İyiyim dedim ya. Sana avantaj veriyorum işte. Bunu kullan. Bu yarışı hala kazanabilirim. Olamaz, birazdan kayaların altında kalacağım. Çok zor bir durumdayım. İyi olduğumu söylememeliydim. Marin'den yardım isteyebilirdim.
Alto, çabuk yakala.
Yakala şunu! Aa, çok kötü bir şey olmuş olabilir. Gidip onlara bakmalıyız.
Haklısın, gidelim.
Dur, oradalar. Bunlar Alto ve Marin.
Ne oldu? Yaralandınız mı?
Evet. Kanyonda küçük bir kaza geçirdim ama Marin beni kurtardı.
Aa, bu olamaz. İyi misin Alto?
Evet, iyiyim. Ayrıca yeni arkadaşım Marin'in yardımları olmazsa oradan kurtulamazdım.
Önemli değil Alto. Orada sıkıştın çünkü çok hızlı yarışıyordun. Çok etkilendim.
<laughs> Haklısın. Biraz hızlıyımdır. <laughs>
Hı?
<laughs>